Selam arkadaşlar, bu videomda sizlere editlerde gördüğünüz şeffaf logoyu CapCut ile nasıl yapabilirsiniz onu anlattım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın yoksa bir şey anlamazsınız. İsterseniz proje oluşturarak başlayalım. İlk olarak yeşil ekran bir proje oluşturacağız. Yeşil ekranı şu şekilde indirebilirsiniz. Google'a yeşil ekran yazıp bunu seçip indiriyoruz. Metin oluşturuyoruz ve yazmak istediğimizi yazıyoruz. Ayarları bu şekilde yapıyoruz. Videoyu dışa aktaralım. Logoyu eklemek istediğimiz videoya girdikten sonra bindirme ekleye tıklıyoruz ve dışa aktardığımız logoyu ekliyoruz. Yeşil ekranı kaldırıyoruz. Birleştire girip bindirmeyi seçiyoruz ve işlem tamamlanıyor. Nereye koymak istediğinizi ayarlayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Anlamadığınız, yapamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtin, yardımcı olurum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.